Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Mayıs Kripto Temel Analiz videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in güncel fiyatı otuz altı bin yüz kırk üç dolar, Ethereum'un iki bin beş yüz dolar ve B N B'nin de üç yüz yirmi yedi dolar. Ee, piyasanın değerini gördüğünüz gibi bir buçuk trilyon dolar ve yirmi dört saatlik hacimde yüz otuz sekiz milyar dolar. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Son bir aylık, e, toplam piyasa değerine baktığımızda bu aya iki, iki trilyonla girmişiz. iki buçuk trilyonu görmüşüz ve şu an bir buçuk trilyona geri inmişiz. Yani bir ayda beş tri-, beş mil-, beş yüz milyar dolar çıkmış piyasada. Bu çok önemli. Çünkü çok büyük bir düşüş yaşadık. Ayrıca piya-, toplam piyasa değeri Bitcoin hariç gene ona da bir aylık bakalım. Ona baktığımızda ise T L olarak gözüküyor. Şuradan hemen dolara ayarlamak istiyorum. Ona baktığımızda ise bir trilyona girmişiz ve şu anda sekiz yüz yetmiş üç milyar dolar. Şimdi Bitcoin'de çok daha büyük bir düşüş varken altcoin'lerde o kadar fazla yok. Bunu da ayrıca görmüş olduk. Ve hakimiyet olarak da gördüğünüz Bitcoin bir ara çok düşmüştü. yüzde kırklara, yüzde otuz dokuzları gördü. Şu an tekrardan bir yükseliş evresinde. Korku endeksine bakacak olursak bugünkü korku endeksimiz yirmi bir. Yani insanlar hala da korkuyor. Geçen ay altmıştı. Coin üç yüz altmış uygulamasında ise gerçekten kan kırmızısı bir ortam görüyoruz. Ee, ve Bitcoin'in şu an güncel olarak dominansı kırk üç nokta doksan beş olarak gösteriyor. Bitcoin Rainbow Chart'a bakmak istedim. Neden ona bakmak istedim? Çünkü bakın şurayı büyütebiliyor muyum? Büyütemedim. Ama hodl, yani şu sarı çizgiyle açık yeşil çizginin kesiştiği yerden yukarı doğru bir çıkışa başladı. Belki buradan sekmiş olabilir. Ve şu anda gördüğü gibi renk olarak hodl'da, yani elinize tutmamızı söylüyor bize. Ee, ikinci olarak şuna bakmak istiyorum. CryptoQuant'a bakmak istiyorum. Hemen uygulamamıza giriş yapalım. Gö- görüldüğü üzere, heh, şimdi görüldüğü üzere bütün borsalarda, borsalara giren net akışta Bitcoin'leri altmış üç bindeyken rezervi görüyorsunuz. Ama Bitcoin ta kırk bin lira yükseldiğinde rezervimiz artmış. Aynı zamanda şunu da görebiliriz. Şunu da büyütelim hemen. Bakın her bir düşüşte, e, totaldeki Bitcoin artıyor piyasalardaki. Art-, şu an için öyle bir artış yok. Ama gördüğünüz gibi şu otuz bin düşüşünde gerçekten çok yüksek artmış. Şu anda doğal seyrinde ilerliyor. Önümüzdeki günlerde daha iyi göreceğiz. Glassnode'a da girmek istedim. Neden ona da girmek istedim? Çünkü burada ne diyor? Sizin için Türkçe'ye de çevireyim hemen. Aktif adres sayısı. Yani elinde bit-, Bitcoin değil, kripto para tutan aktif adres sayısında Gerçekten yüksek bir düşüş var. Bakın ta buralardayken bir milyon üç yüz altmış iki bindeyken şu andaki güncel sayısı bir milyon. Yani üç yüz bin kişi artık kriptolarla ilgilenmiyor diyor. Birazdan bununla alakalı başka bir haber daha söyleyeceğim size. Bu arada e, tekrardan olan bir şey. Binance Smart Chain tabanlı Burger Swap projesi de e, bir saldırıya uğramış ve yedi nokta iki milyon dolar kaybetmiş arkadaşlar. Heh, şimdi o ara, e, birazdan geleceğiz o haberimize de. Ünlü market zinciri kripto para kabul etmeye başlıyor. Hangi market zinciri bu? Sheetz diye bir market zinciri. Bu niye bunu paylaşmak istedim? Olumlu bir haber çünkü artık e, gördüğümüz şirketler, marketler, mağazalar da kripto paraları tanıyor ve bunlar bizim için olumlu haberler. Geçen haftalarda uğradığımız bir sürü olumsuz haberden sonra. Ripple'a Ripple'la alakalı çok güzel bir haber geldi. S E C avukatı Bliss, Ripple X R yani X R P davasına çekilmek için harekete geçti. Bu sayede Ripple'ın değeri artık daha da artabilir. Çünkü X R P'nin başına bildiğiniz gibi bir dava vardı. O dava yüzünden pek fazla hareketlenemiyordu. Ama şimdi güzel yükselişlere başlayabilir. Eğer e, tekrardan iyi bir piyasaya girersek. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Chain, chain analiz, yani bu da bir analiz sitesi, e, güvenilir bir analiz sitesi. Balinaların fiyat düşüşü sonrası sırasında üç milyar dolarlık Bitcoin aldığı açıklandı. Yani arkadaşlar biz panik satışı yaparken balinalar, elinde çok para bulunduranlar bizden alıyor. Sattıklarımızı alıyor. Bunlar boşu boşuna almıyor. Para kaybetmek için almıyor. O yüzden sakin olmalıyız ve e, sakin düşünmeliyiz. Satarken alırken sakince düşünmeliyiz. C Z'nin yani Binance'ın C E O'sunun yaptığı bir e, tweet, onu da Türkçe'ye çevireyim. Türkçe'ye çevirince biraz anlamı bozuluyor ama HODL çoğu insan, insan için zordur. Boğa piyasasında kar elde etme eğilimindeseniz ayı piyasalarında panik satışı yapıyorsunuz. Yani şunu diyor, HODL yapmalısınız diyor kısaca. HODL yapmak çok kolay değildir. Ee, ama HODL işi kolaylaştırır. Ne kar alırsınız ne satarsınız. Elinizde uzun bir süre durar ve sonrasında zengin olabilirsiniz diyor. Kısaca bunu demek istiyor. Satmayın diyor yani. Son olarak Whale Alert yani e, balina alarmı diye bir Twitter sitesi ki bu böyle büyük para oynamalarında mesaj atan bir site. kırk beş dakika önce yüz, yüz yirmi altı milyon hatta yüz yirmi yedi milyon dolarlık B dolar değil B U S D'lik bir transfer olmuş bilinmeyen bir adrese. On, yani gördüğünüz gibi boyuna boyuna e, B U S D'ler transfer oluyor. Bunları herhalde Binance e, C E O'su yapıyor olabilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.